Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda efsane bir klanı inceleyeceğiz. Ama öncelikle şu köyün iğrençliğine bakar mısınız? Hala belediye binası o 3 köyümüzde takılmaya çalışıyoruz. Vallahi yaşamak imkansız bu köylerde. Bu oyunda takılmak gerçekten zor. Neden video gelmediğinin açıklamasını da bu şekilde yapmış olayım. Çünkü dostlar belediye binası 3'te video çekesim gelmiyor. Gerçekten motivasyonumu düşürüyor. Şu köye bakar mısın? Şu belediye binası, şu askerler, bu ne ya? Beni gerçekten dezmotive ettiği için video atasım da gelmiyor haliyle. Her neyse, konumuza dönecek olursak dostlar, şurada görmekte olduğunuz gibi. Gelen kutusuna bakıyorum ve buradan Ammar abimizin yolladığı daveti görüyoruz. Ammar abimizin ismini çok duyacaksınız gibi çünkü adam video çekmem için elinden geleni yapıyor. Helal olsun vallahi, çok teşekkür ederim Ammar abi. Biliyorsunuz bir önceki videodaki gelişmeyi de Ammar abimizin köyünde yapmıştık, hatırlarsınız. İnceleyeceğimiz klan da Ammar abimizin klanı, yani onun olmayabilir ama onun olduğu bir klan. İncelemeye geçelim isterseniz ha. Kabul et diyerek başlayalım. Yani onu reddet desem bir tane daha göndermiş sağ olsun. Oğlum adam beni düşünüyor be. Adam kral be. Evet, klanımıza girmiş bulunmaktayız. Anladığım kısmına geldim ve artık klandayız. 2 kişi var. 50 kişi full doluymuş birader. 49. kişi 50. kişi benim. Umarım beni almak için birini atmamışlardır. Lan biri çıkmış, o katılmış çıkmış. Ha tamam, sorun yok, tamam. Benim için birini atsalardı gerçekten vicdan azabı çekebilirdim. Klanın nesi var dostlar biliyor musunuz? Bakın şöyle klanı geldiğimiz zaman göze güzel hitap eden Kristal Lig 2 olmuş. Bayağı normal bir klan gibi duruyor aslında. Evet, normal bir klan. Açıklamasında şöyle yazıyor. Hoş geldiniz OT klanına, yani Osmanlı Tokadı'nın kısaltmasıymış bu da. Bunu da belirtmemi ayrıca istedi. Ne mutlu Türk'üm diyene VP grubumuz mevcuttur. Instagram SametBYX. Evet dostlar, klanımızın olayı şu. Sol alttaki savaş günlükleri kısmına geldiğim zaman savaş kazanma serisine bakar mısınız dostlar? Kazanılan savaş 100 ve bunun 54 tanesi seri. Ya bu inanılmaz ve mükemmel ötesi bir şey gençler, arkadaşlar, kardeşlerim, ablalarım, bacılarım. Bakın gerçekten inanılmaz bir şey. Çünkü 54 savaş kazanma serisi yani imkansız denebilecek seviyede bir savaş serisi. Konuşamadım ya. 54 savaş serisi imkansıza yakın denilecek bir şey. Ulan ne diyeceğim ki buna <laughs> arkadaş. Her neyse işte çok zor bir şey arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. U, I, A, I, E, U, I, A. U, I, A, I, E, U, I. <laughs> Evet dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Savaş günü kısmına geldiğimiz zaman savaş ligi geçmişine şöyle bir göz attığımız zaman arkadaşlar hiç yenilgi yok. Ya ciddi ciddi bir tane yenilgi yok. Sadece arada beraberlikler falan, işte 3. sırada olduğunuz zaman griye atıyordu. O da gri, yani bir şey olmaz. 3. sıralık da iyidir yani. İyi bir şey olmaz. En son 3 maçlarına baktığımız zaman altın 2 iken altın 2'ye yükselmişler. Zaten altın 2'ye yükselecekler. Altın 3'e yükselecek halleri yok. Yani ne anlatıyorum ya. Altın 2'den altın 1 olmuşlar. Sonra kristal 3'e çıkmışlar ve son savaşta da kristal 2'ye kadar ilerlemişler. Bundan sonraki savaş geçmişleri, savaş gelecekleri de çok parlak gözüktüğünü söyleyebilirim. Klasik maçlarına geldiğimiz zaman dostlar asıl olayımız burası tabii ki. Klasik maçlarına geliyorum ve bu Klasik maçlarına geldiğim zaman dostlar şuna bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim şunlar nedir ya? Şu güzel manzaraya bakar mısınız? Gerçekten insanın içi açılıyor. Son savaş serisine kadar arkadaşlar hepsi yemyeşil ve sanırım 50 tane falan gözüküyor. Sayalım mı? Ne yapalım? Ulan üşenmeden sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet. Sanırım tam tamına 50 tane köy savaş yıldızı savaş serisi bilmem bir şeyleri var dostlar. Şurada görmekte olduğunuz gibi hepsi 50 tane ve hepsi bembeyaz değil tabii ki. Hepsi yemyeşil dostlar. Yemyeşil. Yemyeşil. Burada pekiştirme vardı. Ulan ne diyorum ya. Ulan ders çalışmaktan mal olduk ya. Dostlar görmekte olduğunuz gibi hepsi yeşil yeşil. Şöyle gözünüz gönlünüz açılsın. Bu manzarayı başka hiçbir yerde göremezsiniz. Klanları açık mı değil mi onu da bilmiyorum ya. Açık mı? Açık mı bakayım. Ona sanırım yardımcı lider bakabiliyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam ona sadece yardımcı lider bakabiliyordu. Köy bu klanımız bu şekilde. Niye köy deyip duruyorum bilmiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmeyince paslanmışım gerçekten. Klanda 50 kişi var ve size de şöyle bir tavsiye verebilirim. Görmekte olduğunuz gibi bütün savaşlar 25 kişilik ekseriyeti, yani 25, 20, 30, genelde 25 kişilik savaşlar başlatmışlar. Siz de klanınızda 25'er kişilik savaşlar başlatarak böyle sonuçlar elde edebilir misiniz bilmiyorum ama böyle sonuçlara yaklaşabilirsiniz. Yani sonuçta çok zor bir şey dostlar bunu yapmak. Yapabilen birileri tanıdığınız falan varsa da artık yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onu da ayrıyeten tebrik etmek isterim. Klanımız bu şekilde dostlar. İnşaatçı üstüne de şöyle bakalım mı, ne yapacağız ki inşaatçısı? İnşaatçı üstü oynayan var mı birader ya? Olay sadece bu 3000 elmas falan almak için oynuyorlar millet. Ki ben seviyordum ya. Ulan köyüm nereye gitti be? Aga be, köyümü özlüyorum. Köyümü çok özlüyorum ama yapacak bir şey yok. Alamayacak ne derler? Çıkmayacak candan ümit kesin. O başka bir şeydi. Ne derler? Yürüyen başın ayaklarını dertler çekermiş. O çok farklı bir şey oldu. Ne oluyor lan? Öyle bir atasözü vardı da aklıma gelmedi şimdi. Her neyse. Dostlarımız, kimler dostlar? Ulan daha yeni şey çıkıyor. Köyün dandikliğine bakar mısın Mila? Bu ne ya? Ya birinci erem, aga bir şey diyeceğim. Şunu fark ettim. Klanda iyi biri yok dostlar. Adamların bug'ını çözdük. Adamlar dostlar en fazla belediye binası 11 ile giriyor. Mantıklı bak. Bununla girerseniz karşınıza da dandik rakip atacağı için siz de istediğiniz kadar köyleriniz dandik olsun, taktik stratejiyi bildikten sonra her türlü köyü üçleyebileceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla adamlar böylelikle, adamlar diyorum ama abilerimiz, Ammar abimizi ve Ammar abimizin arkadaşları bu şekilde klan savaşlarını kazanıyor olabilirler. Ve karşı takımına baktığımız zaman aynı kendi takımları gibi biraz dandik. Her neyse dostlarım, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla video çekmek istiyorum. Daha uzun çekmek istiyorum daha doğrusu ama videomuz bu kadardı. Ne yapayım yani? Şuradaki iksir depolarını falan yükseltirken videolarımı çekeyim. Onu da çektik bu ara. Ulan şimdi hemen bitirsek ne olur? 2 elmas.
Bir elmas verdim gitti. Şu ne? 300. Bak 10 saniye. Bak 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 bak. Yok 58 saniyeymiş. Bak şimdi bir şey yapacağım. İzleyin görün. Hadi man. You know man. You know man. Man. Hadi man. You know man. 40, 39, 38, 37, 36. Dur madem İngilizce kursuna gidiyorum bari pratik yapayım. 33, 32, 31, 30, 30, 70, 16, 15, 14, 13, 11, 12, 12, 11, 1, 2, 3, 10, 10, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın dostlar şimdi bir şey yapacağım. 5, 4, 3, 2, 1. Aa, elmasla bitirdim. Ya işte oyunculuk bu be. Oyunu nasıl oynandığını en kısa yoldan en pratik bir şekilde öğrenmek istiyorsanız bu kanala abone olmanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü şunu başka hiçbir kanalda göremezsiniz dostlar. 5 elması direkt bitiriyorum ve elmasımızı harcıyoruz. Elmas harcamak burada en belirgin kuraldır. Elmasınızı harcayarak çok büyük gelişmeler yapabilirsiniz dostlar. Benim yaptığım gibi. Yani şu anda bu elmasları kullanıyorum ki daha hızlı gelişim yapabileyim diye. Bunları kullanarak siz de çok kolay bir şekilde geliştirme yapabilirsiniz. Bunu da böylelikle izah etmiş olayım. Kalan elmas sayıma sakın bakmayın. Ya oraya kesinlikle bak, o sansür atamıyoruz mu? Elimle kapatıyorum da gözükür yine de ya. Elim bir işe yaramıyor şu an. Evet dostlarım, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Aklıma video fikri gelmiyor ki video çekeyim, sürekli sizi videosuz bırakmayayım ama ne yapayım ya? Bununla ne çekeyim ki ha bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hoppa hoppa. Şu 4 elmasla bitiremiyoruz mu ya? Şunu bitir baba. Bitir bitir. 5 5 veremiyoruz bir saniye. Onu bitireceğim ben ya. Onu bitireceğim, kafaya koydum. Bir elmas verdim, bir elmas bitirdim ve sıfırladım. Tüm ganimeti sıfırladım bu arada. Bu video böyle gidecek. En iyisi şimdiden kapatayım, bitireyim, gideyim ya. Neyse, size izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Baby, why do I love the touch but never love the feeling?